Ketebe ofisine sorduk. Bu bayram tatilinde hangi kitapları okuyacaksın?
Başladık mı? Tamam. Dur bunu keselim. Vakit bulabilirsem Hüsnü Aşk'ı bitirmek istiyorum.
Merhaba, bu bayramda İmge ve Kült kitabını okuyacağım. Hans Belting'e ait.
Cuma ikramımızı alıp röportajımıza devam edeceğiz.
Kurban Bayramı'nda okuyacağım kitap Gündelik Şeylerin Güzelliği, Soya Tsuyanagi'den.
Sanırım bayramda ben şahsi olarak kitap okumam ama gençlere Squid Game çıktı yeni Ketebe Genç'ten. Onu tavsiye edebilirim. Çok eğlenceli, çok güzel. Biz de yaparken çok keyif aldık. İyi okumalar gençlere.
2 hours later.
Hüsnü Aşık.
Aslında Cortázar'ın öykülerini okumak istiyorum bu aralar ama yani bayramda kitap okumayacağım çünkü akşama kadar kitap okuyorum, bayramda dinleneceğim ben.
Bayram tatilinde Ketebe'de son çıkan kitaplardan İmge ve Kült'ü okumaya başlayabilirim.
Peki senin bayram tatilinde okumayı istediğin kitap hangisi?